Gaziantep'te fıstık yetiştiricilerinin binbir zahmetle yetiştirdikleri Antep fıstığı hasadı son toplanan fıstıklarla birlikte sona erdi. Antep fıstığı üretiminde önemli bir yere sahip olan Gaziantep'te fıstık bu yıl rekoltesiyle çiftçileri üzdü. Türkiye genelinde yaşanan kuraklıktan dolayı yeterli yağış düşmediği için yaşanan verim ve rekolte kaybı, zirai don etkisiyle birlikte üreticileri daha çok endişelendirdi. Bu sene yok yılının yanı sıra son yıllarda yaşanan kuraklığın etkilediği Antep fıstığını zirai don ve aşırı sıcaklık da vurdu. Fıstık yetiştiricilerinin binbir emek ve zahmetle yetiştirdikleri kentin önemli geçim kaynaklarından olan ve yeşil altın olarak da adlandırılan Antep fıstığında yapılan son hasatla sezon tamamlandı. Geçtiğimiz yıllarda yüksek getirisi nedeniyle üreticinin büyük rağbet gösterdiği başta Gaziantep, Kilis ve Şanlıurfa olmak üzere Türkiye'deki birçok ilde yetiştirilen Antep fıstığı, baklava başta olmak üzere bölgeye ait birçok yemekten tatlıya kadar hemen her alanda mutfakların değişmez lezzetleri arasında yer alıyor. Kullanım amacına göre farklı dönemlerde hasat edilen, Temmuz ayının ortalarında başlayan ve Eylül ayının sonuna kadar devam eden Antep fıstığı hasadını Ekim ayına bırakan çiftçiler de oldu. Bu yıl yok yılı olduğundan dolayı geçen yıla göre rekoltede %80 civarında bir düşüşün yaşandığı tahmin edilen Antep fıstığında hasat dönemi toplanan fıstıkların ardından sona erdi. Hasada Temmuz ayında baklava yapımında kullanılan boz fıstığın hasadıyla başlayan üreticiler, Eylül ayının başından itibaren başladıkları kırmızı ben fıstığı hasadını tamamlayarak sezonu tamamladı. Gaziantep Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Sağlam, geçen yıla oranla Antep fıstığında bu yıl rekoltenin düşük olduğunu söyledi. Bu yılın çok kurak geçtiğini belirten Sağlam, Antep fıstığında bu yıl kuraklıktan dolayı rekolte düşüklüğü bekliyoruz. Fiyatlarda da bir yükselme olacak. 2025 rekoltesinde 50 bin ton gibi bir rekolte tahmin ediyoruz ama hasat tamamlandığında rekolte o zaman tam net çıkacak, dedi.